Suriye'de var olan Suriye'deki yönetim artık ülkenin büyük bir kısmını tam anlamıyla kontrol altına almış durumda. Dünyada Türkiye'den başka Esad'ın gitmesi gerektiğini savunan kimse kalmamış durumda. Seven çok pardon, sevmeyen çok ama Esad'ı sevmeyenler de olabilecek en iyi seçenek olarak görüyorlar ve belki de şöyle hesaplar yapıyorlar. Belli bir aşamadan sonra, belli bir normalleşmeden sonra Esad da değişir ya da ülke belli anlamlarda demokrasiye, özgürlüklere doğru açılabilir diye bir beklenti olabilir ama Esad'ı devirme konusunda çok büyük bir beklenti yok. Bir zamanlar olan Esad'a karşı e, koalisyonların yerinde yerler esiyor ve Türkiye bu anlamda tam e, tam olarak yalnız bir durumda. Zaten tekrar tekrar şunu söylemek lazım. Ne İran ne Sur e, ne Rusya e, Suriye'deki yönetimin değişmesine asla izin vermeyeceklerdir. Tam yıkılacağı düşündüğü anda Tahran'ın ve Moskova'nın devreye girmesiyle beraber ki çok büyük yatırım yaptılar. Askeri anlamda, ekonomik anlamda, diplomatik anlamda ve bir anlamda e, Esad'ı ipten aldılar, onu e, kimseye kurban edeceklerini, hele Ankara'ya kurban edeceklerini sanmıyorum.